Sokaklar boş, evler ıssız. Analar, babalar kaldı yalnız. Ağıt yakıp gözyaşı döker. Neredesiniz gurbetçiler? Yoksulluk kovdu sizi yaban ellere. Köle oldunuz daha iyi bir geçime. Çoğunuz tutamıyorsunuz elinden. Ananız, babanız son nefes verirken. Ne zaman biter bu kötü hasret? Acır mı gözyaşlara zalim gurbet? Kahpe felek eder mi merhamet? Allah'ım, ne olur sen yardım et.